Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynuyoruz.
Al sen gidersin.
Gördüğünüz üzere yanımda Dızezel, yani neredesin? Kadir var. Bekle. Ben ne dedim? Egg Wars mı dedim Kadir? Aynen, şu an videodayız. Ama benim şu kamerayı hemen düzeltmem lazım. Aynen. Aynen. Ne oldu? What the tamam. Tamam. Ben geldim Kadir, tamam. Şöyle toplanalım. Kadir. Kadir.
Sen de.
Ne oldu daha demin? Niye havai fişekler patlıyor?
Ne oldu? Şu ben level basıyorum.
Nereye?
Ayrılmadan.
Nasıl basıyoruz?
İkinci seviye yaptım yani.
Nasıl yapıyoruz?
Ya o ne ya?
Nasıl yapıyoruz oğlum, söylesene.
Bilmiyorum abi, sattık yap. Tamam oradan attır.
Nasıl arttırıyoruz?
Varsa elinde her şey yaptırsın.
Nasıl her şey?
Yani Diamond'ın varsa yaparsın.
<laughs> Ya bırak ya. Senin var mıydı?
Oğlum Diamond istemiyor ki ikinci seviye için. 10 tane iron istiyor.
Lan. Gel en yukarı gel, şu yumurtayı kapatalım.
Kapat abi.
İkimiz kapatalım, gel.
Ben niye yani?
Bir şey demiyorum. Kadir, sana nasıl telefon şakası yaptım ama.
Evet. Bir daha da Minecraft'ta gelmiyorum ya.
<laughs> Onu YouTube'da yayınladığımı biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Aynen. Sana yok benim videomu niye YouTube'da yayınladın? Yok neden öyle bir şey yaptın? Öyle bir dünya yok hacı.
Şikayet ettim seni.
<laughs> Öyle bir dünya yok.
Nerede abi ek?
Ne?
Ek nerede?
Ne Ege lan? Tam ben çok manyak bir şekilde kapattım.
Yumurta nerede abi, ben göremiyorum.
Ben kapattım onu çok manyak.
Ha.
Hiç gitme çünkü yolları kapattım Kadir.
Hani lan yol mu bu? Hayvan gibisin ya.
Hey.
Kanka.
Benim.
Afiyet.
Sen daha iyi bilirsin.
Bana yemek yapsana.
Sana niye yemek yapayım oğlum köylü?
Ya alamıyorum, param bitti.
Bana para verin.
Bana para ver.
Oğlum bu yolu niye yarıya kadar yaptınız?
Ben yapmadım abi, vallahi ben yapmadım.
Tamam, ben de ona diyorum zaten. Hangi salak yani?
Yok abi ben yapmadım.
Sana demiyorum zaten.
Yok abi yani ben yapmadım diyorum.
Bir daha da Minecraft'a gelmem. Aa, geri zekalı yolu yaparken düştü galiba. Ha yok, yapıyormuş.
<laughs>
Dur ben şu çankları yükselteyim.
Kanka ben kılıç alamıyorum.
Çünkü peran yoktur.
Abi param yok da niye şey istiyor?
Ne istiyor?
Çok şey istiyor.
Ne istiyor oğlum?
Ne istiyor? Altın istiyor kanka.
Vah. Kanka bizim adaya biri geliyor olabilir.
Kanka vallahi kimse gelmiyor şimdi.
Ha. Olabilir dedim ben de zaten.
Yani. Aa sarı var. Kanka geliyor. Kanka geliyor, aşağı düştüm.
Oğlum yerde. Lan adaya geliyorlar.
Oğlum aş.
Adaya geliyorlar Kadir.
Hani abi kimse gelmiyor oraya.
Nasıl gelmiyor oğlum?
Ben düşürdüm, beni düşürdü kaçtı. Senden korktu abi.
Nasıl gel? Arkadaşlar olaya gelin. O orada. Kadir orada.
Ya kim orada abi, bana isim ver ya.
Kadir geliyor, Kadir geliyor, Kadir geliyor. Hadi öldüm.
Aa öldü. Arkasından dolaşacağım, arkasından dolaşacağım.
Bir dakika ya. O push
Aa öldü.
ne kadar push ya. Oğlum yürü git.
Abi ben elinde kılıç var abi, ben kılıç yapamıyorum ki.
Altın lazım.
Ya altın nerede?
Önden git bak. Birimizi öldürsün, diğerimiz kaytarsın.
Tamam kanka. Hadi.
Oğlum dur.
Öldü.
Aynen tamam, o adamla savaşıyor. Lan ulan var ya. Bak bak böyle bir şey yapmak yok ya. Üf. Abi sen niye öldürüyorsun? Ne keyfi kaldı o zaman? Niye oyun oynuyorsun sen? Biz daha gelişememişiz. Puşt ya.
Ne oluyor lan? Kanka bizim adam bir şeyler yapıyor galiba. Biz maviydik değil mi?
Aha.
Kanka Diamond'ı açmak için ne istiyor?
Diamond. Buraya niye diamond gelmiyor? Lan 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 lan. Tamam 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 tamam. Tamam tamam, çok güzel çok güzel.
Lan vuruyor. Lan!
Yok. Ulan var ya. Ulan bak. Ulan.
Lan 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 öldüm abi, Diamond vardı ya.
Ya. Şerefsiz ya. Saklan şuraya.
Abi oyunda bug var mı sende?
Yok. Ne bug'ı? Bakmak.
Abi ileri gidiyorum, beni geri atıyor.
Tamam. Tamam tamam tamam. Şimdi diamond açabileceğim. Bir tane Bir tane.
Kanka beni lobiye attı.
Ha?
Lobiye attı.
<laughs> Kanka ben çıkamam. İki tane diamond aldım, gidiyorum bizim diamond açmaya.
Tamam kanka sen öyle, ben burada kafamı yere takılıyorum.
Sen takıl.
Abi lobiye attı beni.
Lobiye mi attı?
Lobiye attı.
Nasıl atıyoruz ya?
Yani egg varsa attı beni geri.
Kanka nasıl açıyoruz?
Neyi?
Bak. Ha 5 tane diamond istiyormuş. Bir tane.
Bende 9 tane vardı.
Ulan ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsun.
Bizim adam da gitti. Ha yok gitmemiş. İki kişi kaldık ulan. Hack var.
Abi bak ne oldu biliyor musun?
Hack. Ha.
Giderken aşağı düştü.
Aynen.
Beni yere attı.
Hı. Olur öyle şeyler.
Öyle olur tabii canım.
Tamam.
Bak.
Tamam. Tamam 5 tane diamond'ım var. Yarım kalp canım kaldı. 5 tane diamond'ım var. Yarım kalp canım kaldı. 5 tane diamond'ım var. Oh.
Ulan keşke geri gelebilsem.
Oh. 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 Hah gelmiyormuş.
Abi.
Oğlum. <laughs> Yemin ediyorum bunun kanal fragmanına koyarım. Açtın mı bizim eleman? Ha seviye yükseltmiş, açmamış.
Vay.
Ha açtım açtım artık. Tamam.
Adam açıyor ya.
Tamam.
Bizim gibi şey değil.
Tamam. Şimdi bunu yükselteceğim ben.
Adam pro.
Ben proyum.
Tabii tabii.
Oğlum yarım kalp canım var diyorum ben sana ya.
İzlerim ben de.
İnanmıyor musun?
İnanıyorum abi, izlerim diyorum ya.
Lan. Çok iyi abi. Yesen oğlum şunu güzel. Bir de sonunda da geğiriyor ha. Fark ettin mi hiç onu?
Yok bana atlamadı.
Bizim gerizekalı eleman burada benim diamond'ı açtığımdan haberi yok. Ben diamond'ları alıp duruyorum.
Kanka kendine şey set yap.
Ha.
Obsidiyenle kapat.
Ha.
Tamam.
Başka?
Başka bir şey yok, bu kadar.
Ha. Hadi bir iki tane daha diamond. İki tane daha diamond. Sonra onu ikinci seviye yapıyoruz bizim diamond. Diamond Etor.
Vay.
Ben devletim, çalışıyorum. Devlet bize bakıyor.
Tamam. Sonraki oyuncu nerede?
Benim kanalıma mı bakıyorsun şu an?
Evet. Şu benim Mehmet, ben seninle çekmiştik ya Ego.
Aynen. Tamam, ikinci seviye yaptım.
Ama
Ha.
hani sen de Mehmet ben Ego çekmiştik ya.
Evet.
Ya onda abi sesim çok kötü geliyor ya.
<laughs> Ben de bir şey diyeceğim zannettim ya. Güzel bir şey diyeceğim zannettim.
Kanka ama sen süper oynuyorsun.
Ben pro. Oğlum bize adam geldi. Ben kurtardım sizi.
Adam Diamond'da 60 tane almış, Diamond'ı koşuyor.
<laughs> Adam geliyor vuruyor değil mi?
He öyle Çok güldüm.
Öldürüyor.
Çok güldüm orada. Kanka benim videom yok mu?
Nasıl yok?
Hadi bana şaka yapmışsın.
Var.
Sonraki oyuncu değil mi abi?
Evet. Ulan.
Ne diye şey yaptın?
En başta oğlum.
Yok oğlum en baş ana sayfaya giriyorum. Minecraft oynuyoruz diyor. Ha tamam gördüm.
Ben de diyorum bu ne diyor ya. Bizim adam WTF oldu.
Kanka sen 5 ay önce mi paylaştın?
Şerefsiz. Ne yapıyorsun oğlum burada? Kendini kapatmış, diamond alıyor. Ben açtım oğlum bunu, ikinci seviye ben yaptım lan. Oğlum onlar bitecek abi. Niye şerefsizlik yapıyorsun? Sen kendi kaşındın. Kendi takım arkadaşıma uyuz oldum. Kendi kaşındı. Ben de bu gidip diamondlarla kazma alıp seni... Şşt. Dur lan. O bloklar bitecek lan sonunda.
Çık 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 çık. Direkt çık.
Yok yok. Ha, bulursun. Sen de yalnız kaldın ya. Çık çık çık. Ha. Sen kendin kaşındın oğlum. Onu ben ikinci seviye yaptım. Kulak gelmez. Zaten Müslüman da değilsin. Aç lan. Aç lan. Aç lan. Puşt. Aç lan. Şerefsiz. Şerefsiz. Ha, ben buradayım, koyamıyorsun değil mi blok? He mol. Mol. Kır lan. Sen inatsan ben de inatım oğlum. Oğlum sen inatsan ben de inatım. Oğlum sen bak. Bak. Bak ben kırıyorum o koyuyor bak. Kadir bu videoyu izle bak. Adama söversin videoyu izlerken.
İzleyeceğim.
Ben kırıyorum o koyuyor. Puşta bak. Ne oldu?
Keşke öldürebilsem lan.
Yok öldürebilsem de direkt dalarım diamond kılıç. Diamond üstü var ama şerefsizim. Hep bana geliyor. Diamondlar ona gelmiyor, bana geliyor. Ne oldu böyle kaçarsın işte. Arkadaşlar gördüğünüz L Anıl Pro. İnadım inattır şimdi. Ben bunu yeneyim, ikinci seviye yapayım abi. Push gelsin kapatsın bütün diamondları alsın. O oldu canım, başka derdin? Değil mi?
Aynen aynen.
<laughs> Sen de hemen. Ne oldu ha? Ne oldu? Pushed. Ha? Ne oldu? Ha? Ha?
Kanka.
Ha? Benim.
Bir tane ek patlat da gel.
Sırf sen istiyorsun diye gideceğim oraya ve patlatamayacağım.
Biliyorum. Diamond kılıcı gidecek. Ha ha ha.
Diamond kılıcım yok ki.
Nasıl yok oğlum? Var dedin ya lan.
Ben öyle adamın diamond üstlüğü var dedim.
E tamam benim de diamond kılıcım var dedi.
Yok kanka ben öyle bir şey demedim.
Ben böyle şey ha.
Ben öyle 5 yaşındayım.
Ay. <laughs>
Konuşayım.
Gidiyorum.
Bam.
Bir tane adaya gidiyorum.
Güle güle. Mora git mora.
Ya dalga mı geçiyorsunuz birader? Neye gideyim?
Mor.
Mor yok ki oğlum.
Gidiyorum. İşte mora gitsin.
Heh, koymuyorum. Sen koy. Gerizekalı. Adam öldürecek şimdi bizi. Hala neyin derdinde? Mal. Hay mal. Tam bir mal. Bizim adam tam bir mal. Malın önüne gideni hatta. Lan. İşte bak. Oğlum kendi takımımla diyorum düşman oldum. Bir de böyle düşün.
Evet.
Altın nerede abi? Altın nerede bu? Altın nerede ya? Bana bir söyler misin onu? Oğlum hakikaten altın nerede lan? Altın lazım. Diamond şey alabilmen için. Kılıç. Ay üstlük. Oo laga gel hacı. Hacı laga gel. Çok fena lag var. Öküz gibi lag var. Bir dakika bir dakika. Bir dakika şaka yapıyorsun. Yeşillerde kimse yok. Yeşillerin adasında ha altınlar yanında galiba. La yeşil. Sarıymış bu. Nasıl ölmedin sen? Sen nasıl ölmedin? Sen nasıl ölmedin?
Kafasına kafasına.
Yok ya sarı geldi arkadan.
Ha.
Oğlum sen nasıl bir puşsun lan? Bizim adamı diyorum ha. Oo lan buradaki altınları ben görmemişim. 12 tane altın. Şurada da olması lazım.
Boş ver.
5000 tane 12.000 tane falan.
Aynen.
Oo 25 tane altınım var.
Arkamda creeper var.
Şerefsizin oğlu. Hiç sevmiyorum onu ya.
Abi ne zaman bitiyor senin oyun?
Egg Wars.
Ha?
Ölene kadar.
Öyle artık gel yanıma da bir eğlen. Tamam.
<laughs>
Ben de geliyorum o zaman ya.
Nereye giriyorsun?
Egg Wars sensin.
Egg Wars'a nasıl gireceksin oğlum sen?
Böyle.
Oğlum bu çok şerefsiz bir adam. Sana yemin ediyorum şerefsizin en önde gideni.
Sen çıkıyor musun?
Bu videoyu izleyince anlayacaksın bu adama neden bu kadar sövdüğümü.
Sen çıkıyor musun kanka?
Şerefsizin ha?
Çıkacak mısın?
Neyden?
Oyunda.
Yok bilo. Ben çıkmam ya, niye çıkayım oğlum? Bana git mi demek istiyorsun?
Yok abi hadi gel birlikte oynayalım ya, çık git.
Yani sen beni kovuyor musun? Ya bırak ya.
Ya bırak adam yenilsin oğlum, bırak işi.
Ya ya bırak ya.
Ya bıraksana.
Ya bir daha gelme ya. Tamam ben çıkıyorum ya.
Tamam ben çıkıyorum. Ok bye. Ok bye.
Bak. Bye.
Git.
Keep. Keep bye. Keep bye.
Hadi ya gel yanıma.
Şşş. Hayat zordur.
Haklıymış.
Zor olmak daha da zor. Nasıl laf? Nasıl laf Kadir?
Çok. Yani evet. Twitter'da paylaştım öyle.
Kaç beğeni geldi?
İşte sayamadım.
Kaç la...
Sayamadım.
Ha?
Sayamıyorum.
O kadar çok yani diyorsun.
Ay o.
Kendimizi kandırmakta birebiriz yani. Üstümüze yok. Burası sarı abi. Şu yeşil bir tane biri geliyor. Oh, bunlar beni düdükler. Bunlar beni düdükler CTRL. CTRL, CTRL. Bunlar gelecek, bunlar gelecek, beni düdükleyecek. Geliyorlar Kadir, Kadir geliyorlar mı bir baksana. Ama kim?
Öleceksin. Ha ha.
Geliyor mu kanka? Bak gelmiyormuş.
Hadi abi ya boş ver şimdi.
Oğlum nasıl boş ver? Ben videodayım. Videoda böyle bir saygısızlık yapamam. Ben biliyorsun Kadir, ben prens.
Ya oğlum.
Ha? Ha?
Oğlum devamını işte bir dahakine getirirsin.
Ya ben prensipli adamım.
Dersini şimdi.
Tamam ya, birazdan çıkarım.
Abi çık da oynayalım. Video uzun sürmesin tabii.
O birazdan. Fazla konuşma Kadir. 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 Fatih Bey.
Nasılsın kanka?
İyi. Sen nasılsın?
İyi.
Bir dakika ya abi. Neredeyse set olacak. Ne yapıyor lan bu salak? Bir dakika bir dakika. Aynen şu set nerede?
Evet kanka.
Beni sevdiğini söyle.
Seni
Sevmiyorum. <laughs> Diyorum şimdi.
sevmiyorum.
Dırırı,
Abi hadi ya gel şuraya.
dırırı. Oğlum bekle lan, neredeyse full set olacağım diyeceğim ama bir ayakkabıyla kask eksik.
Abi kaç tane şey yumurta kaldı?
Tamam. Kadir beni ölmemi mi istiyorsun?
Yo.
Ölüm dalışı yapacağım şimdi.
Hadi izleyeceğim videoyu bak tamam mı?
Ya?
İzleyeceğim videoyu tamam.
Yeşillere ölüm dalışı. Videonun ismi bu.
Evet.
Yeşillere ölüm dalışı. Yerin altına girdim. Yerin altına girdim. Voli voli. Kadir dal. Ay Kadir niye diyorum ben? Niye Kadir? Yemek var mı?
Var bende gel kanka.
Sen... Oğlum. Neyin kafası ya? Nerede bu salakların yumurtası?
Sütlü köpek kafası.
Kıracağım. Kıracağım. Kıracağım.
Kırdın mı?
Kıracağım biraz daha.
Kırdın mı?
Kıracağım.
Kırdın mı?
Aha kırdım. Aha niye kırdım?
Hadi lan.
Aha kırdım.
Hadi be.
Aha kırdım, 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 kırdım. Kırdım. Hayatımda ilk defa yumurta kırdım. Ha, çok mutluyum.
Valla mı?
Çok mutluyum.
Valla mı?
Vallahi kanka hayatımda ilk defa Egg Wars'ta yumurta kırma keyifs.
Valla gerçekten bakmıyor.
Aynen.
Yok artık lan.
Sen hiç kırdın mı?
Ben kırdım canım.
Neredeler? Nerede yeşiller? Gelin, gelin. Ah! Kadir çok. Kadir kalbim manyak atıyor şu an.
Nasıl atıyor?
Şimdi sarılara ölüm dalışı yapacağım. Ondan sonra da artık zaten kesin ölürüm.
Sonra gelirsin.
Aynen öyle. Ha ma hadi be, bizimkini kırdılar, eyvahlar olsun. Artık istemesem de gelmek zorundayım Kadir. İstemeye istemeye senin yanına geleceğim. Bari şununla bir şey alayım. Şu kuzucuktan alayım. Aynen he. Aynen he, ne yaptın ya? Tamam. Kırmızı varmış lan, gitmiş kırmışlar kırmızı.
Evet.
Bekle, burası mavi, burası kırmızı, tam karşım sarı. Aynen. Bunu yapmanın zamanı gelmişti.
Arkamda galiba bir tane sarı iksir içti. Gerizekalı, gerizekalı, gerizekalı. Gerizekalı, ateşe girdim mal. Ateşe girdim mal. Sen bana neyle vurmayı düşünüyorsun? Kazmayla mı vuracaksın? Ama ben sana kaç kere vurdum abi? Ben sana kaç bin kere vurdum? Ben sana kaç bin kere vurdum? Sen niye ölmüyorsun? Gerizekalı kendi adamını öldürdü. Kendi adamını öldürdü. Kendi adamını öldürdü. Ben sana vurduklarım... Ha. Ben bizim adamı vuruyormuşum abi. Oo, kırdık. Kadir, Kadir, Kadir kırdık. İkimiz sarıları da kırdık. Abi çok iyi bir video. Bu video Kadir çok iyi.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Şimdi gel gel gel. Gel buraya, kaçma, gel gel. Abi kazandık. Kazandık. Tim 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 tim.
Hadi lan.
Kazandık. Kazandık. Hiç kimse kalmadı. Hiç kimse kalmadı. Bu kayıtlara girsin. Kayıtlara girsin. İki kişiyle üç kişilik bütün takımları aldık ha. Dur birkaç. Sarıdan iki kişi kalmış.
Yalan söyleme lan.
Sarılardan iki kişi gelmiş. Saklanmışlar yani. Güneş Rekorlar kitabına girsin. Kesin kırmızı adadalar. Ben söyleyeyim. Ya bizdeler ya kırmızı adadalar. Onları öldürmeden bitirmem. Bu kadar artık geldim ucuna kadar kanka. Sen ne yapıyorsun?
Valla ben de bilmiyorum, bir şeyler yapıyorum ya.
Gerçekten ne yapıyorsun?
Hiç an takılıyor böyle.
Nerede?
Hiç internetteyim.
<laughs> Abi çok iyi ya. Bekle dur dur. Bu iş burada bitmedi yalnız. Bunlar bir yerde saklanıyor. Ve ben birinin ismini gördüm galiba. Aynen görmüşüm.
Kesin.
Sen nasıl bir puşsun lan? Sen nasıl bir şerefsizsin? Ben sana o kadar, ben öldüm. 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 Nasıl yaşılıyordu yeşil? Yeşil nasıl yazılıyordu? Böyle mi yazılıyordu?
Yeşil mi?
Aynen.
İngilizce mi?
Yazsak belki bizim salak anlar. Bakalım. Abi tek tek kaldılar. Yemin ediyorum.
Bizim takımdan bir kişi, sarılardan da bir kişi çaldı ve şerefsiz burada saklanıyor. Bizim gerizekalı anlar mı acaba?
Adı ne ki?
Ne bileyim ben, adını unuttum. Neydi? Amci bir falan.
Tamam içinde değil.
Bir dakika. Nerede lan bu adam? Ben bulurum. Bizimki bu. Bu şerefsiz. Nerede? Nerede? Sarılarda. Ne? Aha, yenmiş bizim adam. Kanka yendik. Oo, hadi ben çıkıyorum. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Gerçekten çok güzel bölümdü. Gittim. İki yumurtayı da ben kırdım. Üçüncü kırmızıları kim kırdı onu bilmiyorum. Kırmızı takım var mıydı onu bile bilmiyorum. Var mıydı Kadir?
Ben de valla çabuk gittiğim için hiç bakmadım takımlara.
Aynen. Çok güzeldi.
Vardır ama ya galiba.
Like butonunu kırın. Like butonunu kırın. Abone olmayı unutmayın. Bak, like butonunu kırın diyorum. Abone olmayı da unutmayın. Sadece abone olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kapandı mı? Tabii ki de kapanmadı. Çünkü şaka yaptım, basmamıştım.